Rangi ve Papa'nın birçok evlatları vardır. Bu çocukların yapmış olduğu kahramanlıklar kuşaklar boyunca devam etmektedir. Rangi, Maori mitolojisine göre gök babadır. Papa ise toprak ana. Rangi ve Papa'nın Maori adında yarı tanrı bir çocukları dünyaya gelir. Bu yarı tanrı henüz çok küçükken hep abilerini izler ve abileri gibi olmak ister. Abileri ise her gün sandalla balık avlamaya gider ve her akşam sepet sepet balıklarla geri dönerler. Maui de onlarla birlikte balık tutmaya gitmek ister ve abilerini çok kıskansa da abileri yaşının küçük olduğundan onu götüremeyeceklerini söylerler. Hatta bu konu artık alay konusu haline bile gelmiştir. Maori artık abilerinin kendisiyle alay etmelerinden çok sıkılır ve Karakia adında bir geleneksel Maori büyüsünü kullanarak olağanüstü bir kuvvet ile bezenmesi için gizlice dua etmeye başlar. Günlerden bir gün Maui abilerinden erken uyanır ve abileri denize açılmadan hemen önce sandala girer ve saklanır. Sandal karadan epey uzaklaşınca ortaya çıkar ve abilerini şaşırtır. Abileri ne kadar kızdıysa abilerine her zamankinden çok daha balık tutacaklarının sözünü verir. Abileri sandalı durdurup oltalarını denize attıklarında Maui kullandığı büyüyü yani Karakiasını tekrar eder. Kısa sürede sandal balıklarla dolar. Abilerinden bir tanesinden oltasını ister ve kendisine balık tutmasına izin verilmesi için yalvarır. Abilerinden birinin oltasını alan Maui'ye artık sıra gelmiştir. Daha önceden hazırladığı ninesinin çene kemiğinden yapılmış olan balık iğnesine kendi kanını sürer ve dualar okuyarak oltayı denize atar. Olta yani ip gerildiğinde gerçekten çok büyük bir balık yakaladığı anlaşılır. Balık o kadar güçlüdür ki sandalı bir oraya bir buraya çekmeye başlar. Sandalın batacağını düşünen abileri oltanın ipini kesmesi için Maui'ye yalvarmaktadırlar. Ancak Maui abilerini dinlemez ve oltasına sıkıca yapışarak devasa boyutta olan balığı çekmeye başlar. Balık çok büyüktür. Hep birlikte karaya dönerler. Abileri balığın başında beklerken Maui köye giderek balığın taşınması için yardım edecek birilerini bulmaya çalışır. Yardım edecek kişileri bulduğunda yardım edecek kişilerle birlikte sandala geri gelir. Ama sandala geri geldiğinde abilerinin açgözlü bir şekilde balığı doğrayarak parçalara ayırdıklarını ve kendilerine ayırdıklarını görür. Bu durum karşısında çok üzülen yarı tanrı Maui bir dua eder ve balık bir anda kara parçasına dönüşür.
İşte kara parçasına dönüşen bu devasa balık Yeni Zelanda olur. Oluşan dağlar ve vadiler ise açgözlü abilerinin balığı parçaladıklarının kanıtı olarak gösterilmektedir. Balıkla birlikte kara parçasına dönen sandal ise ülkenin güney adasını oluşturur. Günümüzde bile Yeni Zelanda'nın kuzey adası yani balığın karaya dönüştüğü yer için Telka Amus yani Maui'nin balığı, sandalın kara parçasına dönüştüğü yer için ise Te Waka a Maui yani Maui'nin sandalı adı verirler.